Korkarım ben. Para belalıdır. Hiç olmasa ayrı dert, çok olsa ayrı dert.
Paradan korkan da ilk defa gördüm. Tamam. Dediğin gibi olsun. Çok para vermem. Şimdi kazandığının biraz fazlasını veririm.
O olur.
Başka?
Kafama göre takılırım.
Ne demek o?
Hiç kimse bana soru sormayacak. Girerken çıkarken hesap kitap yok. Sen de sormayacaksın. Kimse arkamdan iş çevirmeyecek. Kimse işime karışmayacak. Kimse dolabımı karıştırmayacak. Beni bana bırakacağının garantisini vereceksin.
Sen de kendi işinden başka bir şeye burnunu sokmayacaksın.
Umurumda olmaz.
Anlaştık.
Ben tek tabanca yalnız bir adamım. Hiçbir zaman mekanım, adresim, arkadaşım, çalışanım, patronum olmadı benim. Dün gece hangarın başına geçmemi teklif ettiğinde hayatını değiştirecek dedim. Hayatımı değiştirmeye kalkarsan kalkar giderim.
Tamam dedik, uzatma artık. Var mısın yok musun? kırk bin tane işim var benim.
Anlaştık.
Hazırlanmadın mı daha?
Geç mi kalıyoruz?
Huysuz mu uyandık acaba bu sabah?
Kurdoğlu'yla el sıkıştığınızı gördüm.
Evet, kabul etti, anlaştık. Bundan sonra mekanın sorumlusu Altay olacak.
Bir serseriye güvendiğine inanamıyorum.
Serseri severim. Sana niye aşık oldum? Hadi çok acıktım. Hazırlan gidelim.